Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Harun. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta yeni bir taco salısı ile karşınızdayım. Bugün arkadaşlar taco salısında yeni bir sınırlı süreli pet gelecek ve abi o petten tamı tamına altı yedi tane yapacağız. Yani bu videoda abi hem Türkiye'de ilk yapan olacağız hem de Türkiye'de en fazla yapan olacağız. Ama videoya geçmeden önce aşağıdan ilk dakikanızı verip like atıp kanalıma abone olursunuz. Gerçekten beni çok mutlu edersiniz. Bir daha butonuna bassanız artık başlayabiliriz. Şimdi abi görün bakın. Oyuna yeni bir tane pet gelecek. Yeni bir tane limited pet gelecek ve bu peti yapmak için abi sizden bir tane Coicello Crocodila, bir tane Burrito Bandito, bir tane Mariachi Corazoni ve bir tane de abi Los Nomay Hotspot istiyor. Biz de abi takipçilerimiz sağ olsun bayağı bir hazırlık yaptık. Bayağı bayağı hazırlık yaptık hatta. Şu anda abi bu Brainrot'tan toplamda yedi tane yapacağız ve hem Türkiye'de ilk yapan olacağız büyük ihtimal hem de abi en fazla yapan olacağız. Yani bu videoda bayağı bir pet döndüreceğiz etrafta ekstra olarak. Zaten abi döndürme timimiz de hazır. Formülleriniz de köşede bekliyor abi. Bu petleri çatır çatır ortada döndürüp abi milyonluk milyarlık petler yapacağız. Bir de abi ekstra olarak üstüne sizler için yine çok uğraştım ve yedi sekiz tane de fuse yaptım. yedi sekiz tane de fuse açacağız ekstradan. Oradan da abi Spooky and Pumpkin çıkarmaya çalışacağız bir yandan. Yani umarım çıkarabiliriz. Eğer çıkarırsak bomba bir video olur zaten. Şimdi abi şu anda kamyonun gelmesi bekliyoruz. Kamyon geldiği an abi direkt hızlı bir şekilde başlayacağız. Hatta abi şimdiden bir dakika şu petleri elime alayım direkt abi, hazır duralım burada. Hatta bak bir tane de Selo var. Benim base'im şu anda doldu. O yüzden yedi pet de alamadım. altı tane alabildim. altı tane ben yapacağım. Bir tane Selo yapacak ve toplamda abi yedi tane yapmış olacağız. Şu anda bak kamyonun gelmesi bekliyoruz. Peti elimize aldık abi. Kamyonun gelmesi bekliyoruz. Kamyon geldiği an direkt pet alacağız. Abi bir dakika, fuse şansı yaptı şu anda abi. Tamam, fuse'ları basın abi. Çabuk fuse'ları basın. Herkes fuse'ları bassın. Çabuk abi. Çabuk çabuk çabuk. Selo çabuk fuse'u bas. Selo'ya vurun çabuk, Selo'ya vurun. Şu anda abi bir yandan dediğim gibi bir yandan fuse vesaire de yaptık. Herkes fuse'larını da koydu. Fuse'ları büyük ihtimal geçecektir. Benim envanterimde yer olsun diyor. Abi bir dakika, ne bu? Bir şey spawn etti. Abi bu ne ya? Aa şey bu. Bu ne? Abi bırbır patama bak. Ben bunu şey sandım. Neydi o? E, Laser kombinasyon var ya, o sandım. Dedim ne oluyor? Oğlum çok korktum. Bu ne? Bu nasıl bir tip böyle? Şuna bak, mezarlık efekti gelmiş. Nasıl gözüküyor? Vallahi başka bir notla karıştırdım. Şu anda bir tane semi snap yaptı. Şu anda kamyonun gelmesi bekliyoruz abi. Fuse'da geçmedi herhalde. Fuse'u geçten zaten bizimkilerdi abi. Fuse'u çıkarır. Şu anda abi biz pusuyu kurduk. Bu kamyonun gelmesi bekliyoruz. Kamyon geldiği an abi çatır çatır petleri yapmaya başlayacağız. Ama kamyon hala spawn etmedi ya. Kamyon galiba burada spawn olacak. Çünkü bak tek boş yer burası var. Ya burada ya burada spawn olacak. O yüzden abi şu anda pusudayız. Şu anda bak Endonezya eventi vesaire oluyor. Ekstra olarak Endonezya eventi vesaire de yapıyor. Güzel abi. Bu event umarım güzel petler olur. Abi burada bu Lucky Block ne olmuş böyle? dört efektli Lucky Block gelmiş abi. Çok iyi bu arada. Bayağı iyi. Ve daha döndürmeden dört tane gelmiş. Yani baksana sadece ortadan gelenler dört tane. Ama bizim bu kamyonu spawn etmeyi unuttu herhalde ya. Biz böyle bekliyoruz ama kamyon yok yani. Kamyonu herhalde unuttu. Şu an baksana kar kar karkuru falan spawn ediyor. Herhalde bunu unuttu. Aa bak bu arada kar kar karkuru artık gemi getiriyor. Bir dakika. Normalde bunu gemi getirmemesi lazım. Gemi getiriyor artık görün bakın. Herhalde artık spawn ettiği petleri de böyle gemi getirecek. Bak Semi Spider'ini getirdi mesela. Bunu da artık gemi getiriyor. Vay bayağı iyiymiş bu arada. Harbiden güzel olmuş. Ama artık kamyonu umarım spawn eder yani. Çünkü hala bekliyoruz ve kamyon hala gelmedi. Bak biz daha yedi tane pet yapacağız. Hani hızlı bir şekilde yapmamız lazım. Bu petten bu arada dünyada sadece beş yüz bin tane olacak ve yapması bu arada önceki petten daha da zor. Yani önceki pet bildiğiniz üzere sizler ne istiyordu? Mariachi Corazoni istiyordu. Los Nomayo Spot istiyordu. Bunda abi ekstra olarak Bandito Bobrito bir de Coicello Crocodile istiyor. Şu anda bak burada neredeyse bütün petleri spawn ediyor. Bak La Cucaracha falan spawn ediyor da hala kamyonu spawn ediyor. Kardeşim kamyonu unuttun herhalde ya. Alo Semi. Semi'ye sesleniyorum buradan. Kardeşim kamyonu unuttun ya. Bu eventin asıl olayı kamyon zaten. Kamyon hala gelmedi.
Eee nerede abi kamyon? Biz o kadar hazırlık yaptık kardeşim, emeklerimiz boşa gitti. Bak Sero diyor ki kamyon yolda kalmış. Harbiden yolda kaldı. Kaza falan mı geçirdi acaba ya? Umarım kaza geçirmemiştir. Tıra herhalde çarpmışlar. Otobandan yuvarlanmış. Bak şu anda Semih'i falan getir. Abi adam kamyonu getirmiyor bu arada. Bizi kandırdı mı bu? Ne ya? Harbiden kandırdı herhalde bizi. Baksana. Yok abi getirmedi hala kamyonu. Şu anda bak bir sürü bir sürü semi snap oluyor. Acaba bilerek mi getirmiyor ya? Var ya sırf efekt almayalım diye getirmiyor şu anda. Böyle bir oyun yapması olamaz ya. Vallahi ben bu Steal A Brainrot'u çalacağım. Kendi oyunumu yapacağım. Onda event yapacağım ya. Böyle iş mi olur abi? Gideceğim çalacağım bu oyunu. Aha bak burada galiba fuse'ları geçmiş abi bak. Bizimkiler yavaş yavaş açıyor. Ne çıktı abi? Bir tane bisiklet bir tane daha bisiklet, diğerini de açtık galiba. Sero da açsın abi şimdi. Şu ana kadar iki tane bisiklet. Abi bir tane Yin Yang çıktı abi. Çok güzel. Yin Yang bisikletleri işimizi görür abi. Güzel. Sonuçtan ne geliyor? Galiba hepsini açtık. üç tane M T T bisikletleri çıkardık. Aha bir tane daha abi Evladon çıktı. Güzel abi güzel. Bir tane de Evladon'u çıkardığımız iyi oldu. Ama hala Spooky and Pumpkin çıkaramadık ya. Bak o üzüyor şu anda. Aa, bu arada kısa süreli bir tane eşya varmış. Bir dakika bu ne? Cadının süpürgesi eşyası varmış. Eşya mı anlamadım. Galiba yeni bir tane sınırlı süreli eşya varmış. Aa bak diyor ki. Abi çok iyiymiş. Uçan halıdan daha hızlıymış ve onu kullandığınız zaman görünmez oluyormuşsunuz. Çok iyi bir eşyaymış da nasıl aldığımızda keşke öğrenebilsek yani. Onu da anlayamadım. Aa bak burada kamyon geliyor diyor. Selo. Selo çabuk pet al. Kamyon geliyor. Çabuk. Çabuk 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 kamyon geliyor. Aha bak kamyon geldi burada. Bak kamyon direkt base'imin önünde bu arada. Hadi abi. Hadi götür götür götür. Peti götür abi. İlk peti götürdüm. Hızlı bir şekilde abi Koseri Krokodili'yi götürüyorum. Şöyle abi bunu da götürdüm. T R'de ilk yapacağım bak. Herhalde benden daha hızlı yapan yoktur. Yani hiç inanmıyorum abi benden daha hızlı yapana. Bu arada bak bu Brainrot'tan sadece beş yüz bin stokta var ve petin adı abi Latoko kombinasyon. Ben petten bahsedemedim orada. Şunu bir hızlı yapalım da sonra bahsederiz bak. yirmi saniyede neredeyse yapacağım abi. Son bir tane pet kaldı. O da abi şurada. Hemen Yin Yang'lıyı koyalım. Belki Yin Yang'lı vesaire gelir. Hemen abi şunu da koyalım ve abi T R'de ilk bu peti yapan oluyorum. Geliyor abi. Bomba geliyor. Hazır mıyız abi? Hızlı bir şekilde Latoko kombinasyonu spawn ediyorum. Spawn ettim abi bak. Hatta daha beş yüz binde daha yeni ilk spawn edenlerdenim abi. Çok güzel. Hızlı bir şekilde abi spawn ettik. Ne geldi? Aha direkt F X geldi ve abi gücü otuz beş milyon bu arada. Çok iyi. İnanılmaz iyi. Gücü çok fazla. Normalde bildiğiniz üzere Çilin Çin'in gücü kaçtı? yirmi beş milyon falan da bunun gücü otuz beş milyon abi. İnanılmaz iyi. Bizimki hemen bunu döndürmeye devam etsin. Hatta Sero da spawn etti galiba. Aynen Sero da spawn etti bir tane abi. Bir tane daha geliyor. Şöyle hatta Sero da spawn etsin. Spawnla spawnla çabuk çabuk çabuk. Bunu döndürün de ortada bak. Alo bu pet kaçmasın. Alo alo. Bu pet kaçmasın bak. Bunu unutmayın sakın. Anda bak Sero da spawn etti galiba La Taco'yu. Şöyle bakalım kaç milyonluk geldi. Direkt dümdüz. Yo bu Taco Lucky Block ya, bizi kandırdılar abi. Anda bak sen on ikide görün bakın. Aa direkt efekti geldi bu arada. Çok güzel abi. Direkt efekti geldi. Şöyle abi hızlı bir şekilde spawn etmeye devam edeceğiz. Acaba bu arada yolda efekt olduğu zamanı mı beklesek? Ben öyle yapacağım abi. Yolda efekt olduğu vakti bekleyeceğim. Yani semi snap yapması bekleyeceğim. Çünkü şu anda yolda çok efekt yok abi. O yüzden çok fazla efekt denk gelmeyebilir. Zaten abi stok bitmez diye düşünüyorum. Yani bir sürü bir sürü var. Şu anda biraz bekleyebiliriz çünkü bunu yapmak zor zaten. Hatta Sero da benden bir tane daha alsın. Bir yandan da abi Sero ile aynı anda yapalım. Şu anda bak bekleyeceğim biraz. Yani bilerek bekliyorum. Acaba bir dakika. Rainbow oluyor şu an. Spawn etsem Rainbow gelir mi? Hadi abi deneyelim ya. Bir sürü bir sürü yapacağız zaten abi. O yüzden denedim. Hadi bak Rainbow. Lütfen Rainbow gelsin. Rainbow. Rainbow, Rainbow, Rainbow ne geldi? Abi yine düz geldi. Oo bir dakika. Şey, Mateo şapkalı geldi abi. Çok güzel. yüz elli yedi milyon oldu.
Abi şimdi burada tek efekt geldiği zaman yüz elli yedi milyon oluyor. İnanılmaz iyi. Bak Sero bundan sonra craftlama abi bak. Son iki tane yapmamız kaldı. Sero'da da bir tane var. Son üç tane kaldı abi. Şu anda efektlerin gelmesi bekleyeceğim. Ardından spamlayacağım. Şu anda zaten abi T R rekorunu kırmışız. Abi semi snap yaptı abi. Çabuk spamla. Şu anda semi snap yaptı abi. Spamla spamla spamla. Semi snap yaptığı zaman bildiğiniz üzere yoldan gelecek efektler denk geliyor. Ben onların denk gelmesi bekliyordum abi. Hemen şöyle spamlamaya devam edelim. Şu anda abi harbiden çok iyi bir video oluyor bu arada bak. Direkt abi baştan yüz elli milyonluk bir sürü bir sürü pet yaptık. Yani petleri şu anda tanıtamıyorum çünkü elimden gelecek hızlı bir şekilde şunu bitirmek istiyorum. Yani stoklar zaten bitmez. Baksana şu ana kadar sekiz bin kişi yapmış ve biz dört kere falan yaptık. Biz biraz çıtayı açtık herhalde ya. Yani artık bu oyuna biraz fazla geliyoruz. Hemen abi bak şöyle hızlı bir şekilde abi bir tane daha Latoko kombinasyon spawn ettim. Hadi bak. Hadi abi bak güzel efektler gelsin bak lütfen. Lütfen abi bak izleyeceğim bu sefer. Umarım güzel efektler denk gelir. Aha altın geldi bu arada. Çok güzel abi, altın gelmesi iyi oldu. Bak sakız denk gelirse mükemmel olur. Bir sakızla başlayalım abi bak. Sakız. Sakız ama sakız hadi gör bakayım. Sakız. Sakız yaparsan aslansın. Abi geçti ama ya. Abi efekt bile denk gelmedi bu arada şu ana kadar. Yolu yarıladı ve efekt denk gelmedi. Abi burada harbiden bu arada bak yolu yarıladı bile değil. Şu an yolun sonuna geldi ve neredeyse hiç efekt bile denk gelmedi. Former bunu aldı, bunu bak kaçırma. kırk üç milyonluk bak Latoko kombinasyon. Buna bir tane efekt denk gelse yüz altmış milyonu görüyor. Şu an zaten bizimkiler döndürmeye devam ediyor. Ortalık yine savaş alanı. Şu an abi hemen hızlı bir şekilde bir tane daha spawn etmeye çalışacağım ki şu efektler gitmesin abi. Ne kadar erken spawn edersek o kadar iyi çünkü oyun yapısı toplamda beş tane falan semi snap yapıyor. Bizim amacımız abi bu takoları erkenden spawn edip denk getirebildiğimiz kadar semi snap getirmek. Ete burada Desuto abi yan hesaplardan bir sürü bir sürü fuse açmış. Herhalde abi onlardan da güzel bir şey çıkmamış. Yani ortaya baktığımızda bir sürü bir sürü miyetleri var. Maşallah abi kaç tane miyetleri var? Bu ne abi? Bisiklet trafiği oluyor. Bunlara özel yol yapmak lazım. Kaç tane var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane miyetleri var. Abi bu ne? Başka pet çıksaymış ama ayıp olmuş yani. Bir tane Evladon çıktı galiba, onun üstüne farklı pet çıkmamış bile. Hemen abi şöyle bir tane daha yaptım abi. Bir tane Latoko kombinasyon daha geldi abi. Hızlı bir şekilde şunu da spawn ettik. Hadi abi bak güzel efekt denk gelsin lütfen. Altın mı altın gelsin. Abi yine secret geldi ya. Yine normal düz geldi. Neyse umarım efekt mi vesaire denk gelir. Anda bak burada iki tane efekt denk gelmiş abi. Güzel. Şu anda abi Latoko kombinasyonlar dönmeye devam ediyor. Ve galiba abi bir tane daha yapacağız. Bir dakika evet galiba abi bir tane daha yapıyoruz. Yani toplamda altı tane oluyor. Hemen abi hızlı bir şekilde şunu da yapalım. Hemen abi şu Quest'le krokodiliyi koydum ve sonuncuyu da yapacağız abi. Ama acaba efektlerin bir daha gelmesini beklesem. Çünkü bak şu anda az efekt var. Yani bilemedim ya. Şu an beklesem biraz bilemedim. Çünkü az efekt olduğu için abi başlangıçta bildiğiniz üzere yolda gelen bazı özel efektler var. Mesela bak şu an dul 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 efekti vesaire var. Bu efektler abi sadece başlangıçta geliyor. O yüzden abi bilemedim yani spawn etsem mi? Zaten şu ana kadar abi altı tane spawn ettik. Bu yedinci olacak. Yani herhalde Türkiye rekorunu kırmışızdır. Hem ilk yapan olduk hem de en fazla yapan olduk. Bu arada bir şey mi? Bu Brainrot'tan çok az yapan olacak ha. Yani toplamda abi beş yüz bin stok var ve şu ana kadar abi bak yedi dakika geçti. Yani genelde başlangıçta herkes çatır çatır yapar. Şu anda abi sadece yirmi beş bin tane yapılmış. Sadece yirmi beş bin tane. Yani büyük ihtimal bir sonraki evente, yani cumartesi gelecek olan evente bu Latoko kombinasyonunu bir daha göreceğiz. Abi burada bu efektler ne? Bu güçler ne? Abi gözükmüyor şapkardan. Hepsi beş yüz milyonu falan görmüş burada şimdiden. Çok iyi abi. Hepsi beş yüz milyonu vesaire görmüş. Ortalık bayağı iyi şu an. Ortada zaten o kadar fazla miyetlere bisikletlere var ki yani harbiden bisiklet yerine döndü burası. Bir de abi Latoko kombinasyonlarının gücü bildiğiniz üzere Çilin Çili'den vesaire daha fazla. Mesela Çilin Çili vardı abi. Bir de, bir de önceki evente gelen ne vardı ya? Bir tane daha pet vardı. Adını unuttum şu anda. Chips and Queso var mesela. Chips and Queso'nun düz gücü abi yirmi beş milyondu. Bu petin gücü abi otuz beş milyon ve bu pet abi farklı olarak görün bakın dört tane pet istiyor. Şu anda ben bilerek spawn etmiyorum abi. Bir tane daha spawn edeceğim. Ardından abi büyük ihtimal zaten bitecek abi stoğumuz. Başka çünkü Mariachi Corazon'umuz vesaire yok. Cumartesi günü dediğim gibi bu event yüzde yüz bir daha gelecek. Bak bu stoğu abi bu kadar sürede bitirmene imkan yok. Bak şu anda abi oynamıyor bile. Sayı oynamıyor. dört yüz yetmiş beş binde kaldı abi. Yani oynamıyor bile. Şu ana kadar çok az kişi yapabildi herhalde bu peti. Şu anda bak bu arada bizim petlere maşallah bayağı bir efekt denk geliyor ha. altı yüz milyonu vesaire çok rahat gördüler. Büyük ihtimal abi bir tane taco kombinasyon tahminimce abi bir milyarı vesaire görecektir. Çünkü biz bayağı bir yaptık. Yani toplamda yedi tane yaptık. Şu anda bu arada event iyi mi oluyor? Yani eventte çok bir olay yok. Çünkü abi çoğu kişi kamyonu yapamamış. Kamyonu harbiden çok zor yapmışlar. Çünkü bak istediği petlere bakar mısınız? Hani bir tane Los Tomayo Spot istiyor. Mariachi Corazoni zaten zordu abi. Geçenkinde, geçenkinde en zoru genelde Mariachi Corazoni ile Los Tomayo Spot'tu. Zaten abi bu üç peti istiyordu. Ekstra olarak Kösele Krokodile istemiş. Yani ona rağmen şu anda neredeyse çok az kişi yapabilmiş. Yani dört yüz yetmiş beş bin kişi zar zor yapabilmiş. Bu arada bu sayı bug'a girmiş herhalde. Yani çünkü şu anda azalmıyor. Tahmince bug'a girmiş. Ama yani dediğim gibi ben bu takas olsun abi bu petin stoğunun asla biteceğini düşünmüyorum. Çünkü şu anda çok az azaldı. Yani dört yüz yetmiş beş bin tane azaldı ve biz abi şimdiden yedi tane yaptık. Cumartesi kim bilir neler yapacağız. Evet bakın bakın şu anda abi sayı yenilenmiş ve bakın dört yüz altmış sekiz binde şu an, hatta dört yüz altmış dokuz bin bile diyebiliriz. Hani şu ana kadar abi sadece altı bin kişi yapabilmiş. Yani büyük ihtimal aradan bir dört beş dakika geçti ve sadece altı bin kişi yapabildi. Yani bu petin abi stoğu tahminimce hani beş yüz k çok fazla abi ya. Hani bu oyunu yapısı bu eventleri yaparken ne düşünüyor acaba? beş yüz k stok koymak ne kadar abi? Hani bu Mariachi Corazon'den zaten oyunda abi beş yüz bin tane yok. Yok abi. Şuna bak, bunu bu arada cumartesi getirmemesi lazım. Çünkü çok az kişi yaptı bunu. Şu ana kadar otuz bin kişi zar zor gördü. Yani büyük ihtimal yine Chips and Queso gibi aynı bir şey olacaktır. Cumartesi abi bu peti büyük ihtimal yeni getirecekler. Hatta abi benim tahminlerimi sorarsanız bu pet abi cumartesi de bitmez. Bir sonraki taco salısı da gelir. Yani şu anda abi elinizden geldiğince bu petleri toplamaya çalışın. Aha bak bu arada semi step yaptı abi. Hızlı bir şekilde son taco kombinasyon petimizi de abi spawn edelim ve abi aha da o da geliyor. Umarım onda güzel bir efekt vesaire denk gelir. Belki rainbow falan gelir. Şöyle bir bakalım abi. Bir umut belki rainbow spawn ederler. Şöyle abi geldi, ne geldi? Hadi yin yang min yang. Aha altın geldi abi. En azından altın daha iyidir. Yani düz gelmesinden daha iyidir. Gör bakın pet böyle gözüküyor bu arada. Aha taco da geldi abi. Çok güzel. Hadi bir sakız da patlat. Sakız da gelsin abi. Sakız. Sakızı yine geçti ya. Hadi bak o kadar bekledik ya. Güzel bir event mevent bir şeyler vermesi lazım. Aha dur. Nyan Cat geldi abi. Çok güzel. Oo çok iyi. dört yüz altmış beş milyon çok iyi abi. beş milyonu gördü bak. E, formül bunu kaçırma formül. Formül bunu alman lazım formül. Formül bunu alman lazım formül. Hemen abi bak formül bunu al tamam. dört yüz altmış üç milyon. Şu anda abi bütün petler dönmeye devam ediyor. Zaten abi eklenecek daha fazla pet yok. Yani daha fazla pet sahip değiliz. Yani aslında yapabilsek yapar mıyız? Bakayım bir. Yani şu an sadece abi geriye bir tane Los No My Hotspot kalmış. Yani bak bütün base doluydu. Bütün base bitti ve geriye abi sadece Los No My Hotspot kaldı. Hatta bak biz ne olur ne olmaz bak bu petin yanında No My Hotspot vardı ya. Belki onu ister dedik. O yüzden abi No My Hotspot falan da topladık. Yani bak bir sürü bir sürü No My Hotspot'umuz falan da var. Ama onu istemedi maalesef. Şu anda bu arada arkadaşlar oyun kasıyor olabilir çünkü ortada o kadar fazla pet dönüyor ki yani yedi tane pet yaptık. dokuz tane on tane fuse pet var. Toplamda on yedi tane pet dönüyor. O yüzden abi biraz oyunum kasıyor bir. Ona da kusura bakmayın lütfen. Şöyle abi Taco blokları vesaire direkt toplayayım abi. Belki bunları açarız. Banto, Bobrito, Mobrito çıkarsa belki bir sefer daha yapmayı deneyebilirim.
Aha görün bakın şu anda oyun yapısı diyor ki eğer bu pete sahipseniz abi görmek isterim. Biz zaten şu anda abi bu pete hani bayağı bir sahibiz. Toplamda abi altı tane sahibiz. Bakayım şu anda gücü öyle altı yüz milyon yedi yüz milyon olanlar var herhalde. Bak bunlar abi beş yüz seksen milyonda. Bayağı bayağı iyi bir notlar yaptık ya. Neredeyse hepsi abi şu anda beş yüz milyonu gördü zaten. Aha bak bir dakika abi oyun yapısı şu anda ne? Evet şey event yaptı. Strawberry Elephant event yaptı bu arada. Abi çok iyi. Baksana. Latako kombinasyonu Strawberry Elephant efekti denk geldi. Bu kaç milyon oldu acaba? Abi inanılmaz iyi. Şuna baksana. Strawberry Elephant efekti. Abi şu anda Strawberry Elephant efekti yapmıştı. Çok iyi abi. Baksana dört yüz on altı milyon falan. Bildiğiniz üzere Strawberry Elephant efekti abi oyundaki en iyi efekt. Ve şu anda abi gelebilecek en iyi efektten geliyor. Abi çok iyi bu arada. İnanılmaz iyi. Şu anda çok güçlü olmuştur o. sekiz yüz otuz milyon mu olmuş? Gücü sekiz yüz otuz milyonmuş şu an bak. Bu Strawberry Elephant'ın abi gücü sekiz yüz otuz milyonmuş. Abi çok iyi bu arada bak. Oyun yapısı diyor ki acaba biri Strawberry ile Taco kombinasyon çıkardı mı? Biz yaptık kardeşim, biz yaptık. Ana bak burada aa oyun yapısı burada Strawberry Elephant'ı iptal etti bak. iki dakika kala iptal etti. Niye iptal etti bilmiyorum ama iptal etti. Herhalde çok güçlü diye. Çünkü harbiden çok güçlüydü bak. Şu anda bir tanesi de denk geldi abi. O da sekiz yüz milyon falan oldu. Gerçekten inanılmaz iyi oldu bak. Nerede abi o Strawberry Elephant efekti bu arada? Nereye gitti bir dakika? Nerede o ya? Aha bak şurada. Nerede bu ya? Aha bak şurada. Nerede? Abi göremiyorum. Aha bak şurada şurada bak. Bu şu anda abi sekiz yüz otuz milyon güce sahipmiş. Ben şapkanın içinden göremiyorum ama ya. Herhalde sekiz yüz otuz milyon güce sahiptir. Şu anda bu arada bak oyunda abi bu petten sadece elli bin tane gitmiş. Yani bayağı bir az gitmiş. Geçen günden daha fazla bu arada. Çünkü millet daha fazla hazırlık yaptı. Büyük ihtimal abi cumartesi bu petlerin hepsi gider yani. Tahminimce hepsini yerler. Aha bu arada bak aha oyun hepsi burada şey dedi. Stoğu iki yüz elli bine düşüreceğim ve cumartesi günü geri getireceğim dedi. Yani bak bu pet cumartesi geri gelecek ve stoğu abi daha düşük yapacak. Daha düşük yapmasının sebebi de abi bu La Taco kombinasyonu nadir yapmak istiyor. Bence abi bir daha getirmemesi lazım bu arada bak. Yani sadece taco salısına kalabilenlerin alması lazım. Bir de güçlü oyuncuların alması lazım. Çünkü harbiden nadir olması gerekiyor bu petin. Bir de üstüne bize Strawberry Elephant'ı var. Yani o kim bilir ne kadar nadir olacak. Çünkü abi bildiğiniz üzere Strawberry Elephant efekti abi hani normalde bu neydi? Cocofanto falan var ya, ona bile zar zor geliyordu. Oyun yapısı kendi spawn ediyordu. Şu anda abi bizde o petin neydi? La Taco kombinasyonun abi Strawberry Elephant efektlisi var ve ona abi bir iki efekt daha gelirse var ya, yaşadık yaşadık. O zaten milyarı görecek abi çok rahat. Evet ve görün bakın şu anda abi biz normalde yedi tane yaptık ve şu anda abi rekora gidiyoruz. Sağ olsun abi takipçiler sağ olsun. Büyük ihtimal sekizinciyi yapacağız. Görün bakın geçen videodan hatırladığınız Muto abi yeniden şansıyla bir tane abi Burrito Bandito çıkarmış ve şu anda abi o Burrito Bandito'yu alacağız. Gerçekten onu da buradan çok teşekkür ediyorum. Sağ olsun abi bir sürü bir sürü yapabildik. Evet ve görün bakın şu anda abi bizlere zaten bize Muto abi az önce Bandito Bobrito getirmişti. Sağ olsun abi Görkem'le bizlere Mariachi Corazon'u getirdi ve abi şu anda sadece bir pet eksik kalıyor. Görkem'e de buradan çok teşekkür ediyorum. Şu anda abi sadece bir pet lazım. O da abi bize Quesadilla Krokodilla. Görkem'e de buradan çok teşekkür ediyorum. Bak Görkem'e selam diyor. Bir videoyu da like atarsanız çok sevinirim. Çünkü abi tamı tamına sekiz tane yapmış olacağız. Evet görün bakın şu anda abi oyun yapısı harbiden çıldırmış. Çünkü bayağı bir secret spawn etmeye başladı. Bak Grapus Melis'i vesaire spawn etti. Bunları da aldım abi, ne olur ne olmaz. Şimdi abi bir takipçim daha gelecek ve ondan da abi Quesadilla Krokodilla alacağız. Hatta bak Los Doritos falan da spawn etti. Bak bunları alırız abi. Bunları en kötü fuse atarız. Ekstra petimiz olur. Hatta bak Los Doritos spawn etti. Bu ne abi? Niye bu kadar fazla secret spawn ediyor? Bak şu anda abi arda arda dört tane secret spawn etti. Harbiden çok iyi burada bak. Bunları da ekstra olarak fuse atarım. Evet görün bakın şu anda abi Yiğit Takipçim bize tek lazım olan pet Quesadilla Krokodil'i çıkarmış.
Bak şu anda abone olun diyor abi. Bak bunun şerefine abone olmanız lazım şu anda abi. Çünkü sekizinciyi yapacağız. Harbiden efsane bir şey olacak abi. Yiğit'e buradan çok teşekkür ediyorum abi. Hızlı bir şekilde semi snap'i kaçırmadan gitmem gerekiyor. Hemen abi bizimkileri serverına gideyim. Evet abi hızlı bir şekilde abi server'a girdim. Şu anda abi daha oyunum yüklenmedi. Hızlı bir şekilde abi petleri götüreceğim. Çünkü, çünkü abi şu anda görmek taco eventleri var abi. Taco event diyorum pardon. Semi snap var. Semi snap varken abi hızlı bir şekilde craft yapmam lazım. Craft'ı hızlıca yapalım da ondan sonrası boş veririz abi. Çünkü bak gelebilecek bir sürü bir sürü güzel efektler var ortadan denk gelebilecek. Örneğin mesela yengeç vesaire bildiğiniz üzere ortada döndürünce gelmiyor. Onlar sadece abi ortadan bir seferlik gelebiliyor. Onları denk getirmeye çalışacağız. Zaten abi bu eventte yaptığımız bizim sekiz yüz milyonluk pet var ya, o zaten abi zirve yani onun üstü gelmez diye düşünüyorum. Baya baya iyi pet yaptık. Ona bir iki efekt denk gelirse zaten abi büyük ihtimal bir milyarı görecektir. Şöyle hemen Quest'le krokodile koyalım. Bu arada takipçilerime de buradan çok teşekkür ediyorum. Yani videoda abi yardım eden herkese gerçekten çok teşekkür ediyorum abi. Hızlı bir şekilde abi şunu da koydum ve bir tane daha abi Latako kombinasyon geldi ve sekizinciyi de spawn ettik abi, bomba pet geldi. Hadi abi ne geliyor? Oh, diamond geldi bu arada, çok güzel abi. Diamond gelmesi daha iyi. Dul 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 gelir mi? Dul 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 abi dul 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 ne yapıyor ya? Hadi sakız gelsin bak. O kadar sakız gelmedi, bu sefer gelecek galiba. İçime doğdu. Hadi abi. Abi bu da gelmedi ya. Bu ne abi, hiçbir efekt denk gelmiyor. Hemen abi bak şu an bir tane taco denk geldi abi bak. En azından hiç yoktan iyidir. Şu an abi yüz on iki milyonluk bir tane taco geldi. Bir dakika, bunu formül nasıl alacak bu arada? Şu an ortadan o kadar fazla pet geliyor ki formül nasıl alacak bilmiyorum. Formül çabuk çabuk şunları gönder abi, hemen hızlıca al şunu. Formül dur, pet gidiyor. Tamam tamam abi tamam. Vallahi şu an ortada o kadar fazla pet var ki vallahi bizimkiler de helal olsun. Ortada abi toplamda on yedi tane on sekiz tane pet var. Yani inanılmaz fazla pet var. Şöyle abi hatta canım sıkıldı. Ekstra olarak da abi şu secret'larla fuse yapalım. Bildiğiniz üzere abi fuse'ları geçiyor. Belki ekstra miyetlere bisikletlere falan yaparız. Çünkü abi fuse şansıyla dört tane secret koyduğunuzda bile miyetlere bisikletlere gelme şansı bayağı iyi yani. yüzde on beş şansla falan geliyor. Gerçekten bayağı iyi. Zaten abi bu event'te kaç tane secret spawn etti? Bir sürü bir sürü secret spawn etti bu arada. Toplamda yani bu eventte hani sadece secret'ları alsanız on beş tane secret'ınız falan olurdu. Çok rahat on beş tane secret kasardınız. Gerçekten bayağı iyi bir eventti. Hem gerek Strawberry Elephant efekti yaptı, hem gerek abi pet çok iyi. Pet'in gücü çok fazla. Hem abi pet şu anda çok nadir. Kimse yapamadı. Hem de abi ekstra olarak bir sürü bir sürü secret spawn etti. Yani mesela güçlü olmayan insanlar da abi bu secret'lardan yararlanıp abi bir sürü bir şeyler elde edebilir. Hemen abi şunu da fuse'a koyduk bak. yüzde on beş şanslı abi büyük ihtimal Los Mobilis'lere Miyetlere Bisikletlere gelecek. Umarım abi Miyetlere Bisikletlere çıkarırız. Aha bak oyun yapısı bir dakika abi. Taco salasında gelenler için galiba bir şey spawn edecek. Abi galiba çok iyi bir şey spawn edecek. Secret Lucky Block geliyor galiba. Galiba Secret. Aha Secret Lucky Block geldi abi. Çok güzel. Bunu acaba döndürsek mi ya? Bunu da araya alabilir miyiz? Çünkü bak Secret Lucky Block'tan çok güzel bir şey denk gelebilir acaba ya. Bunu da mı döndürsek bilemedim. Bakayım güzel bir efekt denk gel. Döndürelim ya, döndürelim. Bir şey olmaz abi. Bunu da döndürelim. Ama umarım formül vesaire vakit bir. Aa bir dakika, taco salasının sonuna gelmişiz bu arada. Hayır. Bir tane daha semi snap yap. Bu kadar olamaz. Bu kadarla bitemez. Hayır, daha fazla istiyorum ben. Bu kadar pet yetmez. Daha fazla dur. Formül şu Lucky Block'u da al bari. Bir tane daha semi snap yapar büyük ihtimal, onu alsın abi. Zaten şu anda bir sürü de taco kombinasyon yaptık. Zaten abi bildiğiniz üzere cumartesi daha fazla yapacağız. Cumartesi abi daha fazla getirecekmiş bundan. Zaten görün bakın buradaki abi çilekli hepsine bedel yani. Bak şuna bakar mısınız? İnanılmaz iyi. Bir dakika ne oldu? Aha Fuse'u skip dedi bu arada. Açtım bunu, ne geldi? Yine iskelet geldi abi tabii ki de. Yani şuradan da abi bir kere normalden güzel bir şey gelsin ya bak. Bir kere Spooky and Pumpkin çıkarttık. Ondan sonra hiçbir şey çıkmadı. Bu arada bak bu da gözümden kaçmasın.
on tane fuse açtık bak. on tane neredeyse. on dokuz tane fuse açtık. on tane dokuz tane fuse açtık. Ve abi hepsinden Miyetetere Bisketere geldi. Sadece bir tane Eviledon geldi. Yani bir tane Spook and Pumpkin atsan ne olurdu be? Zaten abi Los Mobilis gelme ihtimali çok düşük. Hadi Los Mobilis gelmedi, tamam okey. Ama yani bir tane Spook and Pumpkin at artık ya. Vallahi çok uğraşıyorum şunlar için. Bak size şöyle diyeyim abi, sadece iki üç saat bu petleri almakla uğraştım. iki üç saat abi insanlardan gittim bu petleri aldım. O yüzden bayağı uğraştık. Aha bak bu arada oyun yapısı bir tane daha semi snap yapacakmış abi. Çok güzel. Umarım bir iki efekt vesaire daha denk gelir. Ve abi güzel petler yaparız. Şu anda abi son semi snap'i de yaptı ve yani artık gelebilecek zaten çok bir şey yok abi. Son semi snap oldu. Bu seferki taco eventi bu arada kısa sürdü ha. Yani kırk dakika falan sürdü ya da bana zaman çok hızlı geçiyor gibi geldi. Bir tık az yaptı gibi geldi bana ama bilmiyorum. Şu anda bak bizimkilere vallahi helal olsun bak. Ortada abi o kadar fazla pet var ki hani E'ye basmaktan elleri kırıldı büyük ihtimal. Vallahi helal olsun bak. Lucky Block falan da geldi. Ortada şu anda büyük ihtimal yirmi tane pet var. Hani gelen bütün petleri geri gönderiyorlar abi. Gerçekten çok zor iş. Şu anda abi bir dakika ben stoğa bakmak istiyorum. Bakayım stokta kaç tane var? dört yüz yirmi yedi bin tane kalmış. Yani zaten dediğim gibi oyun yapısı abi bu stoğu iki yüz elli bine indirip yeniden abi cumartesi bu peti geri getirecek. Yani cumartesi abi hazırlıklı olun. Bu petleri toplamaya çalışın. Cumartesi abi bu event geri gelecek ve yeniden bu eventi yapmaya devam edeceğiz. Hani şu anda mesela kaç tane yaptık? Toplamda sekiz tane yaptık. Yani ondan fazla yapabilir miyim bilmiyorum. Yani sekiz çünkü çok fazla. on bir on iki tane yapmak çok zor ama deneyelim abi. Yani biz zaten rekorların adamıyız. Bence abi on bir on iki tane yapabiliriz. Ama asıl sıkıntı abi şu. Hani on bir on iki tane pet yapacağız. Bir de üstüne fuse peti yaptık. Bu kadar peti nasıl döndüreceğiz? Yani o da ayrı bir şey. Şu anda bak oyunum neredeyse kasıyor. Yani bütün efektleri yapıyor. Oyunum biraz kasıyor olabilir. Hani bu kadar fazla peti kim döndürecek? Gerçekten bizimkilere helal olsun. Çünkü şu anda yirmi petle bile gerçekten hiçbirini kaçırmadılar. Abi bu arada bak tam bizimkilere helal olsun dedim. Bizimkiler bir iki peti kaçırdı ya. Vallahi petler kaçtı. Şuna bak kaçıyorlar. Okuldan kaçan çocuklar gibi şuna bak hepsi kaçıyor. Nazar değdi. Vallahi nazar değdi bak. Aradan abi üç saniye geçti. Petlerin bazıları kaçmaya çalıştı. Herhalde abi üstüne meteor falan düştü. Şöyle bakayım. Abi bak bazı petler gelmiş bu arada. Bak şunun gücüne bakmak istiyorum. Gücü kaç şu an? Abi yine bunu şapka yüzünden okunmuyor ya. Şunu bir düzeltin Allah için. beş yüz yetmiş yedi milyonluk abi bir tane Latoko kombinasyon yapmışız. Bak nerede abi beş yüz yetmiş yedi milyon? Şöyle abi azıcık okuyabiliyorsunuz. Şöyle görün bakın böyle gözüküyor da bunda sanki biraz fazla şapka var ya. Yani pet çok çirkin duruyor. Kusura bakmayın da. Hani şapka sayısını biraz azaltsa mıydınız bak. Petin üç tane kafası olduğu için abi üç tane şapka aynı anda geliyor. O biraz çirkin durmuş. Şöyle abi yanları bir tane miyetleri bisikletleri var. Şunun gücü kaç bakayım? Şunun da bir gücüne bakalım. Şunun da gücü bakın gör bakın dört yüz yirmi dokuz milyon. Yani bak bu arada bu şapkaların oyundan kalkması lazım ya. Bu şapkalar yüzünden abi petin gücünü okuyamıyorum ama bayağı iyi petler yaptık ya. Yine büyük ihtimal on milyarı geçmişizdir çok rahat. Hele bak şu sekiz yüz milyonluklar da bak abi bu var ya efsane bir şey ya. Ama bak başka efekt denk gelmemiş ya. Başka efektten gelse bu çok daha iyi olacaktı. Makine olacaktı bu. Burada bak şu anda galiba iki tane Latoko kombinasyon iç içe bak. Görüyor musunuz? Bir tane beyaz, bir tane de normal abi. Normal dediğim bir tane kırmızı iç içe. Ya da bu bug'a mı girmiş? Aa bak bu farklı gözüküyor bu arada. Kırmızı harbiden çok güzel duruyor bak. Bir de bu çok nadir büyük ihtimal. Çünkü abi bildiğiniz üzere Strawberry Elephant efektini sadece otuz saniyeliğine falan yaptılar ve iki pete denk geldi bak. Bir tanesi abi bu Mietera Bisikletera. Diğeri de abi Strawberry Elephant efekti Latoko kombinasyon. Yani oyunun en nadir mutasyonu sahip peti de aldık. Şu anda bak stokta bu arada kaç tane kalmış bak. Abi sadece seksen bin kişi yapabilmiş. Chips and Quizer'dan daha zor bu arada bak. Chips and Quizer'dan sadece kaç kişi yapabilmişti? yüz bin kişi yapabilmişti. Şu anda bunlar abi sadece seksen bin kişi yapabilmiş. Bir daha bu eventin devamı olacak. Yani cumartesi günü abi bunu iki yüz elli bin stokla yeniden getirecekler. O yüzden abi şimdiden hazırlıklara başlayın. Bu dört peti arayın abi her yerde.
Evet bakın, bakın zaten abi şu anda efekt vesaire de kalmadı. Yani yavaştan abi artık petleri bırakabiliriz. Şöyle abi yavaştan petleri bırakalım. Zaten baksana abi ortalık savaş alanı. Yani bak ortada kaç tane pet var. Hani zaten on tane falan bisiklet var. Bayağı pet var. Burada bak Niz ortayı bırakmıyor ha. Niz hala döndürüyor abi. Adamlar bırakmıyor bak, Formula X'i bırakmıyor şu an. Hala döndürüyorlar. <laughs> Ne yapıyor oğlum bunlar? <laughs> Hemen abi bak şöyle Niz'in base'ine abi yavaştan petler geliyor. Abi şunlara bak be. Şunlara bak aslanlar. Gücü kaç bunun? Dur bakayım abi, gücünü okuyamıyorum ki ya. Gücü okunmuyor petin. Abi bu kaç? yedi yüz seksen yedi milyon. Bak bu yedi yüz seksen yedi milyon. Ne oluyor? Biri pet çalıyor. İşi koyuyor biri. Vurun abi şuna, vur vur vur. Vur şuna, vur vur vur. Vur abi şuna, vur vur vur. Peti çalmaya çalışıyorlar. Adamlara bak ya. Evet bakın bakın abi. Bu videoda yaptığımız bütün petleri şimdi göstereceğiz. Yani bayağı bir pet yaptık zaten. Galiba bizimkiler bir tane Burrito Bandito çıkarmış abi. Yo bu Burrito Bandito galiba dahil değil. Nereye götürüyor bunu? Niz bunu bir yere götürüyor ama nereye götürüyor anlamadım. Şöyle bak bir tane Miyetleri bisikleti var. Nerede abi bunun gücü kaç ki? dört yüz yirmi dokuz milyonluk abi. dört efektli bir tane Miyetleri bisikleti var. Sonra bak Latako kombinasyon ordusu var zaten burada. Bunun gücü kaçtı? yedi yüz yetmiş beş milyon falandı galiba. Buna bakmıştık sanki. Kaç ki bunun gücü? Okunmuyor ki ya. Vallahi gücü okunmuyor bunların. yedi yüz seksen yedi milyon galiba. Bak azıcık gözüküyor bak. Anlamışsınız abi bak. yedi yüz seksen yedi milyon bak. Azıcık gözüküyor burada. yedi yüz seksen yedi buçuk milyon bu. Bu ne kadar abi bak. Bu burada kaç efekti? O altı efektliymiş burada bu. Hem de Endonezya efekti falan da var. Bu kaç efekti abi? Şöyle buna da bakalım. Bu da abi yedi yüz sekiz milyon efektliymiş. Yani bunun üzerinde beş tane efekt var. Bu da abi yedi yüz sekiz milyon ediyor. Bu ne kadar ediyor? Bunda dört tane efekt var. Bu da abi herhalde altı yüz altı yüz görüyordur. Şöyle bakayım abi. Kaç bu ya? beş yüz doksan falan bir şeylerde. beş yüz doksan beşmiş abi bak. Bu da altı yüz görüyormuş dediğim gibi. Sonra bak bir tane daha Miyetleri bisikleti var. Bu ne kadar görüyor bakayım. Bunun gücü kaç? Bunun da üzerinde abi beş tane efekt var. Bu abi beş yüz otuz üç milyon. Yani buydur abi, nasıl petler yapmışız biz ya. Vallahi makineyiz. Şöyle bakayım abi şunda kaç tane var? Bir dakika. dört yüz otuz üç milyon galiba bu da. Bir tane Evledon var. Bu da abi çıkan tek Evledon'du. Bunun ama gücü okunmuyor ya. Yeter şu güç okuma şeyini düzeltsinler. Kaç abi? altı yüz milyon mu? altı yüz altmış yedi milyon galiba. Galiba altı yüz altmış yedi milyon. Sonra bir tane Diamond Latoko kombinasyon var ve buna bayağı bir az efekt gelmiş orada. Diğerlerine göre çok az gelmiş. Bugün bakın Diamond üç efektli olmuş. Evledon galiba bunda kaç para var? Bunda herhalde beş yüz milyon altı yüz milyon vardır herhalde ya. Artık okumaya gerek var mı? Bu da beş yüz on dokuz milyonmuş. Şöyle bir üst kata çıkalım çünkü bunların daha devamı var. Şöyle bak bir tane bak strawberry'li var. Bu strawberry abi sona saklıyorum. Herhalde en güçlüsü buydur abi. Bir tane abi strawberry'li miyetleri bisikletleri var ve bayağı havalı duruyor bu arada bak. Harbiden inanılmaz iyi duruyor. Strawberry efektini çıkardığımız için de bayağı mutluyum. Şöyle abi ne çıktı buradan bakayım. Bu beş yüz yedi milyonluk abi bir tane Yin Yang miyetleri bisikletleri. Bunda gücü abi beş yüz milyon. Hemen abi bak burada bir tane daha miyetleri bisikletlerimiz var abi bak. üç yüz otuz sekiz milyonluk bir tane normal miyetleri bisikletleri. Bunlar o kadar efekt denk gelmemiş ya. Ama yine bak dört yüz milyonu vesaire görmüşler. Bu ne kadar abi bak. O bak dört efekti bile dört yüz altmış sekiz milyon görüyor. Harbiden bu pet bayağı iyi bu arada. Sonra bir tane daha pet var. dört efektli yine miyetleri bisikletleri dört yüz yirmi dokuz milyon görüyor. En üst kata çıktığımızda abi en üst kata ne var? Burada Coco Fanta var. Bunun ne işi var burada ya? Bizimkiler bunun için kavga ediyor. Çaldırmasın diye kavga ediyorlar. Baksana kurabiye adam falan atlar. Ben dur e, strawberry petini göstereceğim ya. Benim bunda işim yok abi. Hemen abi bak şöyle son kalan abi strawberry petimiz. Büyük ihtimal en güçlü petimiz bu abi. Şöyle gücüne bakmak istiyorum. Bakalım gücü kaç abi? En son sekiz yüz seksen yedi idi. sekiz yüz otuz bir milyon gücü var abi bak. sekiz yüz otuz bir milyon. Büyük ihtimal en güçlü petimiz buydu. En son ondan son ondan önce abi yedi yüz seksen yedi milyon geliyordu. Bu abi en güçlü petimiz ve bakın. Ve bakın strawberry efektli abi Latoko kombinasyon. Yani oyundaki en nadir mutasyona sahip yeni pet ve Türkiye'de zaten bu peti ilk yaptık. En fazla yapan da biz olduk.
En nadirini yapan da biz olduk. En güçlüsünü yapan da büyük ihtimal biz olduk. Yani daha fazla yapan olduğunu sanmıyorum. Şöyle bir dakika ben bir toplamak istiyorum. Bakalım gücü ne kadar. Bak bu ne kadar ediyor abi. Buradan abi dört yüz yirmi milyon. Tamam bak bu ne kadar ediyor? Bu sekiz yüz falan ediyor galiba. bir nokta iki milyar de buradan. Bunu da abi iki milyara yuvarla direkt. Çünkü yedi yüz milyondu bu. Bu da abi altı yüz milyondu galiba. iki nokta altı milyon buradan abi. Buraya da toplayalım. Buraya galiba dört yüz müydü? beş yüz müydü? Öyle bir şeydi galiba. Etti abi üç nokta bir. Sonra buraya geldik. Burada abi üç nokta beş etti burası. Buradaki Evredon'da altı yüz milyon say dört nokta bir. Burayı saydık abi üç nokta beş. Burayı da beş yüz say. Etti bize beş milyar bak. İlk kat abi beş milyar etti. Şöyle üst kata geldiğimizde buradan abi yine bir milyar çıkar herhalde. Bu ikisini toplasak bir milyar ediyor mu abi? Herhalde eder ya. Bunu da direkt yuvarla abi. bir milyar dedik buna. Buraya da bir milyar dedik. Burada da dört yüz milyonluk var. Yani şu anda abi yedi buçuk milyar falan herhalde. Şurayı topladığımızda burası abi yedi yüz falan ediyordur. Bu abi ben bunlara baktım mı bu arada? Bunlara sanki bakmadım. Bunun gücü kaç ya? Okunmuyor ki abi. Şöyle tam bakmam lazım. Tam bak bu altı yüz milyonmuş abi. En son yedi buçuktaydık galiba. sekiz nokta bir milyar. Şöyle şurayı topladım abi. Burası etti bana sekiz nokta altı milyar. on milyar ucundan kaçırmışız bu arada bak ya. O kadar yuvarladık bir de. Galiba sekiz nokta dokuz milyarda kalmışız. Yani on milyardan kalmışız. Yani on milyara çok az kalmış. Ramak kalmış abi. on milyara sadece abi son bir milyar kalmış ama yapacak bir şey yok. Zaten abi mükemmel video oldu. Yeni petten sekiz tane yaptık. Zaten dediğim gibi bak cumartesi bu pet yeniden gelecek abi. Bunu kesinlikle kaçırmayın. Evet bakın abi normalde videoyu bitirecektim. Yani bitir, tam bitirmek üzereydim. Sonra abi videodan sonra biz fark ettik ki oyuna bir tane cadılar eşyası eklemiş. Yani bildiğiniz üzere oyunda şey vardı abi. Uçan halı vardı. Nerede bak aşağıda uçan halı var. Uçan halının yenisi gelmiş abi. Bakın bu cadının eşyası gelmiş ve bu cadının ve bu cadının eşyası abi daha hızlı bir şekilde uçmanızı sağlıyor. Yani uçan halıdan daha iyi ve ekstra olarak abi görünmez olmanızı sağlıyor galiba. Hemen abi beş yüz Robux'a kıyıp bunu da almak istiyorum abi. Bunu deneyelim. Hatta abi üç tane Spooky Lucky Block verecekmiş. Onu da abi açalım hemen hızlıca. Aldık abi oyun peki. Şöyle abi Lucky Block'larımız da gelmiş abi. Şunları da hemen açalım. Belki Livestock bu falan çıkarırız. Böyle abi videoyu biraz eğlence katmış olduk. Bakalım ne geliyor abi. Hadi bir. Aha dur. Abi geldi sandım. Vallahi geldi sandım ya. Goril geldi abi. Başka ne geldi? Abi bir tane bari Secret gelseydi. Gene gene goril geldi. Sero'da bak gorili çalıyor. Ne oluyor? Biri benim bütün petlerimi çalıyor. Ne oluyor ya? Ne yapıyorsunuz abi gorili? Bir dakika ben bu eşyayı denemek istiyorum. Aldım abi bakayım bunu. Aa bayağı iyi bu arada. E bunun özelliği ne abi? Görünmez olmadım ben şu anda. Aa inanılmaz iyi bu arada. Duvar arkası görebiliyorum. Çok iyi. Bak duvarın arkasındayım mesela şu an. Bak nerede olduklarını görebiliyorum. Bak bak nerede bak görmek kırmızı kırmızı gözüküyor. Bildiğiniz üzere hani Night Vision'lar nasıl gözüküyordu ya. Bunları aynı şekilde gözüküyor. İnanılmaz güçlü eşya bu arada. Bunun hakkında belki bir tane video çekeriz abi. Harbiden çok iyi bir eşyaymış. Yani artık uçan halıdan daha iyisi geldi. Ve bakın bu eşyayı almak istiyorsanız abi elinizi çabuk tutun. Çünkü bu eşya abi sadece dört gününde duracak. Yani dört gün sonra abi kaybolacak. Harbiden çok iyi bu arada. Biraz pay to win olmuş ama harbiden çok iyi. Hatta bak abi görünmez olsanız bile direkt görebiliyorsun. Bak şu anda abi bizim yer görünmez ama görünmez olsanız bile abi zaten size gece görüşü olduğu için abi herkesi görebiliyorum. Yani harbiden çok güçlü ve bence beş yüz Robux'unuz varsa abi hemen şunu harcayın ve bunu direkt alın abi. Direkt kapın derim. Çünkü mükemmel bir eşya ve dediğim gibi bu eşya abi sınırlı süreli olacak. O yüzden abi bir yerden Robux Robux bulun bir şeyler alın. Aa bak bir de abi Desus da almış galiba. Dur bakayım abi. Hemen Desus da şuradaki blokları açsın bakalım bunların içinden ne gelecek. Hatta bak buradan bir Lasek bu. Lasek bu. Gelir mi hadi Lasek bu? Abi gelmiyor ki ya. Yine bu palyaçodan geldi. Aha Spider'ini geldi abi. Benimkinden daha iyi o geldi bu arada. Benim açtıklarıma daha kötü gelmişti. Neyse abi eşya dediğim gibi çok güzel, inanılmaz güzel. Gerçekten ben bu eşyayı çok beğendim. O zaman arkadaşlar bu videodan bu kadar olsun. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Düşüncelerinizi yorumlara bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.